İsrail Kudüs'ü başkent ilan ediyor. Bunun için Mescid-i Aksa'ya yapılan saldırıları adım adım fazlalaştırıyor. Tepkileri ölçüyor. Dünyadaki tepkilere göre bir adım daha öteye gidiyor. En son Mescid-i Aksa'nın imamını dahi yaralayacak kadar cüretkar oldu. Biz buna karşı durmak zorundayız. Bizim sessizliğimiz Mescid-i Aksa'nın yıkılması demektir. Bizim sessizliğimiz Kudüs'ün kaybedilmesi demektir. Bizim sessizliğimiz Filistinli çocukların öldürülmesi demektir. Bizim sessizliğimiz Filistinli kadınların yerlerde sürüklenmesi demektir. Buna karşı koymak için Cuma günü tüm Türkiye'yi Cuma namazından sonra Mescid-i Aksa için eylemlere davet ediyoruz. Herkes protestolara katılsınlar. Herkes Mescid-i Aksa'nın yanında olsun. Filistinli kardeşleri için Cuma namazından sonra basın açıklamasına katılsınlar ve burada İsrail'in kirli yüzünü bir kez daha sergilesinler. Bunun yanında herkese düşen bir görev var. Türkiye Devleti mutlaka büyükelçiyi ve konsolosluğu geri göndermelidir. Çünkü Mescid-i Aksa'ya yapılan saldırıya devletler nezdinde karşılık vermezsek yarın Kudüs'ün e, kaybedilmesinden sonra artık her şeyi e, kaybetmiş oluruz ve gecikmiş olur. Halkımız ise İsrail'in bu yüzünü bildiği için İsrail mallarını boykot etmeli. İsrail'e destek veren firmaların mallarını da boykot etmeli. Onun için bütün sivil toplum kuruluşları, bütün alimler, siyasi partiler, devlet, hükümet el birliğiyle Mescid-i Aksa'nın yanında olduğumuzu göstermek mecburiyetindeyiz.